Diğer ayette وَلَا تَرْكَنُوا, sakın azıcık da olsa meyil etmeyin diyor Rabbimiz. İlellezîne zalemu, zalim olanlara, kafir olanlara, gayrimüslimlere, eğlencelerine, partilerine. Bugün Müslümanlar, hep Müslüman söylüyorum, gördüğüm için söylüyorum, üzülerek internet ortamlarında, Instagram ortamlarında o Noel Baba'nın şapkalarını, çam ağaçlarını, Müslümana, beş vakit namaz kılana. O yüzden üzülüyoruz. 30 yılda ne değişti? Biz ne oldu bize? Bize ne oldu da biz onların, hani Türkiye'nin belli bir kısmı sosyete, onları kastetmiyorum. Kemalist vesaire zihniyetleri kastetmiyorum. Müslümana, alnı secdeye değene hitap ediyorum, ona konuşuyorum. Ya bize ne oldu? وَلَا تَرْكَنُوا, azıcık da olsun meyletmeyin diyor. اِلَلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, Rabbimiz فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ, ateş isabet eder, ateş dokunur, yakar sizi.